Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Mayıs ayına ait ikinci örnek sorular yayınlandı. Hemen sizlerle bu soruların çözümlerine başlayalım. Birinci soru, bir süt fabrikasında özdeş şişelere iki farklı ünitede süt dolumu yapılmaktadır. Birinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt doldurmak için geçen süre 12 saniye olup, dolan şişenin üniteden çıkıp yeni bir boş şişenin üniteye girmesi için geçen süre 4 saniyedir. O zaman arkadaşlar toplamda bir şişenin dolması için 16 saniyelik zamana ihtiyaç var. İkinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt doldurmak için geçen süre 10 saniye olup dolan şişenin üniteden çıkıp yeni bir boş şişenin üniteye girmesi için geçen süre 5 saniyedir. Burada da arkadaşlar 15 saniye ihtiyacımız var. Buna göre bu iki dolum ünitesine aynı anda birer tane boş şişe girdikten sonra 128. kez iki dolum ünitesine aynı anda birer tane boş şişe girene kadar geçen süre dakika cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yukarıdaki veriler saniye, burada dakika istemiş. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Peki. Şimdi yukarıda 16 saniyede bir, aşağıda 15 saniyede bir dolum yapılıyor. O zaman aynı anda isteniyor ve 128 kez isteniyor arkadaşlar. O zaman bunların ekokuna ihtiyacımız var. 16 ile 15'in ekokuna bakıyorum. 16 ile 15 aralarında asal olduğu için ekokları çarpımı kadardır. Buradan 240 saniye elde ederim. Yani her 240 saniyede bir beraber dolum gerçekleşiyor. O zaman 128 ile 240'ı çarpıp sonra da dakikaya çeviriyorum. 60'a bölüyorum. Buradan 128 çarpı 4 elde ediyorum. 128 2'nin 7. kuvveti, 4 de 2'nin 2. kuvveti. Buradan aradığım cevap 2 üssü 9 olacaktır. 2 üssü 9 da C şıkkındaki 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti şeklinde yazılabilen 8 üssü 3'e eşittir arkadaşlar. İkinci soru. Kaan ve Doruk kuralları aşağıda verilen bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuna başlayan oyuncu bir rakam söylüyor. Diğer oyuncu arkadaşın söylediği sayının kök iki katını alıp en yakın doğal sayı değerini bulup söylüyor. Sıra tekrar oyuna başlayan oyuncuya geldiğinde o da arkadaşının söylediği sayının kök katını alıyor. En yakın doğal sayı değerini bulup söylüyor. Oyun bu şekilde oyunculardan biri yanlış bir sayıyı söylene kadar devam ediyormuş arkadaşlar. Kaan oyuna 3 rakamını söyleyerek başlamış ve Doruk 3. kez sayı söylediğinde oyun bitmiştir. Demek 3. söylediği yanlış cevap olmalı ki oyun bitsin arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Doruk'un söylediği sayılardan biri olamaz? Şimdi Kaan'la başlayalım. Kaan 3 sayısını söyledi. Doruk kök 2 katını aldı. 3 kök 2. 3'ü içeri alıyorum. 9 olarak girdi. Kök 18. Kök 18 kök 16'ya daha yakın olduğu için Doruk 4 söyleyecektir arkadaşlar. Sıra tekrar Kaan'a geldi. 4'ü kök 2 ile çarptık. 4 kök 2. Katsayı içeri aldık. 16 çarpı 2'den kök 32. Kök 32 sayısı da kök 36'ya yani 6'ya yakın arkadaşlar. Kaan 6 söyledi. Sıra geldi Doruk'a. Kök 2 ile çarptı 6 kök 2. Katsayıyı içeri aldım. 36 çarpı 2'den kök 72. Kök 72 de kök 64'e yani 8'e daha yakın. Doruk 8 söyledi. O zaman Doruk 4'ü ve 8'i şu an söyledi. Devam ediyoruz. Kaan 3. sayısını söyleyecek arkadaşlar. 8 kök 2. 8 içeri aldım 64. 64 çarpı 2'den 128 olur. 128 de 11'e daha yakındır. Şimdi Doruk 3. sayıyı söyleyecek arkadaşlar. 11 kök 2. 11 içeri aldım. Kök 121. 2 ile çarptım. Kök 242. Kök 242 sayısı arkadaşlar kök 256'ya daha yakın. Yani 16'ya daha yakın arkadaşlar. Şimdi Doruk 16 söylerse oyuna devam eder arkadaşlar. Bizim burada 3. kez söylediğinde oyunun bitmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla 15 söylerse doğru, yanlış cevap vermiş olur. Oyun bitmiş olur. 15 de söyleyebilir ama 16'yı söyleyemez arkadaşlar. 16'yı söylerse oyun devam eder. Üçüncü soru, dikdörtgen biçimindeki 2 üssü 6 tane kağıt aşağıdaki gibi köşeleri çakışacak biçimde üst üste konuluyor. Üst üste konulan tüm kağıtlar yukarıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar tam ortadan zımbalanarak bir not defteri elde ediliyor. Son olarak not defterinin tüm sayfalarına en dıştaki sayfadan başlayarak 1, 2, 2 üssü 2, 2 üssü 3 şeklinde sırasıyla 2'nin doğal sayı kuvvetlerinden biri sayfa numarası olarak veriliyor. Buna göre not defterinin tam ortasındaki kağıdın 4 sayfasına verilen sayfa numaralarının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlarım 2 üssü 6 64 yapıyor. 64 tane kağıt. Bir tane kağıdı numaralandırırken ne yapıyoruz? 2 tane sayı kullanıyoruz değil mi? O zaman ben birden başlamış olsaydım, bakın şu görünen yaprağa ne yapacaktım? 128, 64 çarpı 2'den 128 numarasını verecektim. Peki numaralandırma nasıl yapılıyor? 2'nin kuvvetleri şeklinde yapılıyor. 2'nin 0. kuvvetiyle başladığı için buraya biz arkadaşlar 2 üzeri 127 verebiliriz. Dolayısıyla burası 2 üzeri 128'dir. 2 üzeri 127'den önce 2 üzeri 126 var. 2 üzeri 128'den sonra da 2 üzeri 129 var. Evet, bunları çarpacağız. Tabanlarımız aynı. Üstleri topladığımda arkadaşlar bu 4 sayıyı topladığımda 2 üzeri 510 elde ediliyor. Bunu da incelediğim zaman B şıkkında buluyorum. 2'nin ikinci kuvvetinin 255. kuvvetinden 2 üssü 510'a ulaşmış oluyorum.
Dördüncü soru. Fotoğraf çekerken net olarak görebildiğimiz en yakın nesne ile en uzak nesne arasındaki mesafeye net alan derinliği diyoruz arkadaşlar. Volkan fotoğraf makinesi kök 180 metre uzaklıkta bulunan bir ağaca göre fotoğraf makinesi net olarak net alan derinliğini ayarlamıştır. Volkan'ın yaptığı bu ayarlamada net alan derinliği makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadardır. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki net olan bölge net alan derinliğinin 1/3'ü kadardır. Buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın metre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi verilenleri inceleyelim. Kök 180'i parçaladığım zaman 36 çarpı 5'ten 6 kök 5. Verilenlere bakalım. Net alan derinliği makine ile netleme yapılan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadardır. Yani şu kısım 6 kök 5'in yarısı kadar olacak. 3 kök 5 olacak arkadaşlar. Diğer bilgi, netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesi arasındaki net olan bölge şurası net alan derinliğinin 3'te 1'i kadar. 3 kök 5'i 3'e bölüyorum. Burası da kök 5 arkadaşlar. <clears throat> Çok özür diliyorum. Şimdi burası o zaman 5 kök 5 olacak. 3 kök 5'ten kök 5 çıktı. Şurası da 2 kök 5 olacak arkadaşlar. Bizim aradığımız bakın en yakın ve en uzak noktalar burası. Yani 5 kök 5 olabilir. 8 kök 5 olabilir. Bu aradaki değerleri de alabilir. Şimdi biz bu aradaki en küçük ve en büyük tam sayı değerine bakacağız. Katsayı içeri alıyorum. 25 çarpı 5'ten kök 125. Katsayı içeri alıyorum. 64 çarpı 5'ten kök 320 arkadaşlar. Kök 125'ten sonra kök 144 var. Yani buraya en az 12 gelebilir. Kök 320'den önce de kök 289 var. Buraya en fazla 17 gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap C seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıda internet üzerinde alışveriş yapılan bir sitede satılan 3 farklı marka kalemin satış fiyatları verilmiştir. Duru bu kalemlerden toplam 10 tane satın almıştır. Duru'nun satın aldığı kalemler arasından rastgele seçilen bir kalemin A marka olma olasılığı B marka olma olasılığından daha fazla, C marka olma olasılığından daha azdır. O zaman şu şekilde bir sıralama var. C büyüktür A'dan, o da büyüktür B'den olacak arkadaşlar. Bunların hemen fiyatlarına bakalım. B marka 10 lira, A marka 12 lira, C marka 15 lira. Biz kalemler için en az para ödemek istiyorsak A ve B'den daha çok almayı düşünmeliyiz. B'den arkadaşlar 2 alırsam, A'dan 3 alırsam, C'den de 5 alırsam en az paraya ulaşmış oluyorum. 2 çarpı 10'dan B'ye 20, 3 çarpı 12'den Buraya 36, 15 çarpı 5'ten de buraya 75 lira vermiş oluyorum. 36, 20 ve 75'i topladığımızda aradığımız cevap 131 lira olarak bulunacaktır. Altıncı soru. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Bu tablodaki sarı renkli karelerin içine birer doğal sayı yazıldıktan sonra mor renkli karelerin içine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerin içinde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayılar yazılacaktır diyor arkadaşlar. Yani şu kareye yazılacak olanlar şu, şu ve şuradaki sayılarla aralarında asal olmalı. Buna göre sarı renkli karelerin içine yukarıdaki sayıların yazılması durumunda mor renkli karelerin içine yazılması gereken doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar 27'nin asal çarpanı 3, 28'in asal çarpanları 2 ve 7, 60'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5, 36'nın asal çarpanları 2 ve 3, 88'in asal çarpanları 11 ve 2 arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Burada en küçük ne yazabiliriz? 2 olmayacak, 3 olmayacak, 7 olmayacak. O zaman ne yapabilirim ben buraya? 5 ile 11 asallarını alıp 5 çarpı 11'den 55 diyebilirim. Sıra geldi buraya arkadaşlar. 2, 3, 7 ve 5 olmayacak arkadaşlar. 2, 3, 5, 7 asallarından sonra 11 ve 13 var. 11 ile 13 yazarım en az. Buradan da 143 elde ederim. Gelelim buraya. 2 olmayacak, 3 olmayacak, 5 olmayacak, 11 olmayacak. O zaman buraya da arkadaşlar en az 7 yazabilirim. Bir de 13 yazabilirim. Buradan 91 elde ediyorum. Son olarak hemen şu kareme de bakalım. 3 olmayacak, 2 olmayacak, 11 olmayacak. O zaman 5 ve 7 olabilir arkadaşlar. Buradan da 35 bulmuş oluyorum. Evet, bunların toplamı isteniyor bizden. Bunları arkadaşlar 55, 143, 91 ve 35'i topladığınızda 324 sayısına ulaşmış oluyoruz. 7. soru. Aşağıda dikdörtgenler prizması biçimindeki 3 parçadan oluşan bir kabinin açık ve kapalı durumlarındaki görünümleri verilmiştir. Bu kabinin iki küçük parçası birbirine paralel, büyük parçası ise küçük parçalara dik konumda olacak şekilde açılmaktadır. Açık halde bulunan 4 tane kabin yan yana ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi dizilerek iki duvar arasını tam olarak kaplamaktadır. Buna göre kabinlerin yerleştirildiği iki duvar arasında kalan dikdörtgen biçimdeki karşı duvarın desimetre kare cinsinden yüzey alanını veren cebirsel ifade soruluyor. Şekle bakalım arkadaşlar. Bakın şurası 2x ise o zaman şurası da 2x'tir. Şurası 3x, burası da 3x, buralarda 1 arkadaşlar. Bize lazım olanlar bunlar. Şimdi şurası 1, şurası 2x, şurası 2, 2x, 2, 2x, 2, 2x ve 1. O zaman şöyle ben bir Duvar çizmiş olayım. 2, 4, 6, 8x, 1, 3, 5, 7, 8. 8x artı 8. Bu uzunluk belli oldu. Şimdi dikey uzunluğuna bakalım. 12 burada var arkadaşlar. 3x de burada var. 3x artı 12. Şimdi bu iki değeri çarpacağım. Çarpmadan önce 8x artı 8'i 8 parantezine alıyorum. Diğerini de 3 parantezine alıyorum arkadaşlar. 8 3'ü çarptım 24. Şimdi de x artı 1 ile x artı 4'ü çarpalım. Bunları da çarptığınızda arkadaşlar x kare artı 5x artı 4 sonucuna ulaşacaksınız. Dolayısıyla aradığımız cevap 24 çarpı parantez içinde x kare artı 5x artı 4 yani A seçeneği olacaktır. 8. soru. Elektronik cihazların bataryalarının depolandığı elektrik enerjisi miktarı MAH birimiyle gösterilir. Aşağıda Güney'in tabletinin bataryası tam dolu iken yapmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işler sırasında tabletin bir dakikada tükettiği elektrik enerjisi miktarları verilmiş diyor. Buna göre bu tabletin bataryasının tam dolu iken depoladığı elektrik enerjisi miktarı MAH cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi 12 ile 10 ile 12.08 arasında 2 saat 8 dakika var. 128 dakika var. 12.08 14.16 arasında yine 2 saat 8 dakika 128 dakika var. 14.16 14.48 burada da 32 dakikalık bir süre var. O zaman arkadaşlar 128 dakika çarpı 2 üssü 3 artı 128 dakika çarpı 2 üssü 2 32 dakika çarpı 2 üssü 4 diyerek enerji miktarlarını hesaplayabilirim. 2 cinsinden yazıyorum. 2'nin 7. kuvveti çarpı 2 üssü 3 artı 2'nin 7. kuvveti çarpı 2 üssü 2 artı 2'nin 5. kuvveti çarpı 2 üssü 5. 2'nin 5. kuvveti çarpı 2 üssü 4. Evet. Buradan 2 üssü 10. Buradan 2 üssü 9. Buradan 2 üssü 9 elde ediyorum. 2 üssü 10 sayısını ayırıyorum arkadaşlar. 2 üssü 1 çarpı 2 üssü 9 şeklinde ayırıyorum. 2 tane 2 üssü 9. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Toplam buradan 4 tane 2 üssü 9 elde ediyorum. 4'ü de 2'nin karesi şeklinde yazıp tabanlarım aynı, üstleri topladığımda aradığım cevap 2 üssü 11 yani B seçeneği olacaktır. Son iki sorudayız arkadaşlar. 9. soruyla devam edelim. Aşağıda bir matematik öğretmeninin geliştirdiği bir yazılımın giriş sayfası verilmiştir. Bu yazılıma giriş yapabilmek için ekranda görünen soruyu doğru cevaplamak gerekmektedir. Bu yazılıma giriş yapmak isteyen Kuzey kareköklü ifadelerden rastgele birini seçip işaretlemiştir. Buna göre Kuzey'in vermiş olduğu bu cevap ile yazılıma giriş yapabilmiş olması olasılığı nedir soruluyor arkadaşlar.
Burada bizim kök 50 ile çarptığımızda doğal sayıya ulaşmamız lazım. Kök 50 parçaladığım zaman arkadaşlar 5 kök 2. O zaman benim kök 2'li sayılara ihtiyacım var. Burada incelediğim zaman arkadaşlar kök 242 11 kök 2'dir. Aradıklarımdan biri. Daha sonra kök 98 var arkadaşlar. 49 çarpı 2'den 7 kök 2. Bir de burada kök 162 var arkadaşlar. O da 81 çarpı 2'den 9 kök 2. Diğerlerinin kök içindeki sayılar kök 2 olmadığı için doğal sayı olmuyor arkadaşlar. Yani toplam 8 tane sayıdan 3 tanesi doğal sayı yapan değer olduğu için aradığım cevap B seçeneğidir. Son sorudayız. Ozan'ın telefonundaki tüm fotoğraflar telefonun hafızasında toplam 300 megabayt alan kaplamaktadır. Ozan telefon hafızasında yer kalmadığı için telefonundaki tüm fotoğrafları internet ortamına yükleyip telefon hafızasından silmeye karar vermiştir. Ozan 4 gün boyunca bu fotoğrafları internet ortamına yüklemeye devam etmiş ve her gün sonunda internet ortamına yüklediği fotoğrafları telefonun hafızasından silmiştir. Aşağıdaki grafikte bu süre boyunca Ozan'ın telefonunda kalan fotoğrafların telefon hafızasında kapladığı alanların günlük değişimi verilmiştir. Buna göre Ozan'ın internete yüklediği fotoğrafların toplam boyutunun günlere göre dağılımını gösteren daire grafiği bizden isteniyor. Arkadaşlar 300 MB birinci gün sonunda 200'e düştüğüne göre demek ki birinci gün 100 MB yüklenmiş. İkinci gün arkadaşlar bakın 200'den 120'ye düşmüş. İkinci gün 80 yüklenmiş. Üçüncü güne bakalım arkadaşlar. 120'den 60'a düşmüş, 60 yüklenmiş. Dördüncü günde kalan 60 yüklenmiş oluyor. Burada üçüncü ve dördüncü günün dereceleri aynı olacak. O zaman ben 360 dereceye 300 MB yerleştirirsem acaba 60 MB kaç dereceye yerleşir diyorum. Burada kat ilişkisi var. 5'e bölelim, 5'e bölelim. Yani 3 ve 4. güne 72 derece düşmesi gerekiyor. O zaman B şıkkını eliyoruz. D şıkkını eliyoruz. C şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. 3. gün 72. 4. günü de arkadaşlar 120, 96 ve 72'yi toplayıp 360'tan çıkardığımızda da 72 bulabildiğimiz için aradığımız cevap A seçeneği olacaktır. Bugün sizlerle Mayıs ayına ait yayınlanan ikinci örnek soruları çözdük arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın.